Birbirinden eğlenceli maceralara ve şarkılara hazır mısın? Ayşe'nin Kardan Adam Yapma Macerası Masalı. Kışın en güzel günlerinden biriydi. Kar taneleri gökyüzünden nazlı nazlı süzülüyordu. Ayşe sabah uyanır uyanmaz dışarı çıkıp bahçede büyük bir kardan adam yapmaya başlamıştı. Kardan adamın gövdesini ve kafasını yaptı, kömürden gözlerini yerleştirdi. Sıra kardan adamın burnunu yapmaya geldiğinde fark etti ki evde hiç havuç yoktu. Ayşe telaş içinde annesine koştu. "Anne, havuç bitti, kardan adamın burnunu yapamıyorum," dedi. Annesi, "Üzülme Ayşe, hemen markete gidip bir havuç alalım," dedi. Üstlerini sıkıca giydiler ve markete doğru yola çıktılar. Ancak markete vardıklarında hayal kırıklığına uğradılar. Marketin sebze reyonunda tek bir havuç bile yoktu. Ayşe çok üzülmüştü. Annesi, "Hadi eve dönelim, belki bir mucize bizi bulur," dedi. Eve döndüklerinde Ayşe bahçeye çıktı ve kardan adamına bakarak, "Seni tamamlayamadım ama belki bir çözüm bulabiliriz," dedi. Tam o sırada bahçenin köşesinde küçük beyaz bir tavşan belirdi. Tavşanın ağzında turuncu, parlak bir şey vardı. Bir havuç. Tavşan havucu Ayşe'ye doğru uzattı ve minik burnunu oynattı. "Bunu benim için mi getirdin?" diye sordu Ayşe sevinçle. Tavşan başını sallıyor gibi minik bir hareket yaptı. Ayşe havucu sevinçle aldı. Tavşan zıplayarak ormana doğru gitti. Ayşe havucu dikkatlice kardan adamın yüzüne yerleştirdi. Artık kardan adam tamamlanmıştı. O gece Ayşe penceresinden kardan adamına bakarken bir şey fark etti. Tavşan kardan adamın yanında durmuş, ona bakıyordu. Ayşe içinden, "Sanırım yeni bir dost kazandım," diye geçirdi ve mutlu bir şekilde uykuya daldı. Şimdi bu maceranın şarkısını dinlemeye hazır mısın?
Bir top kar, iki top kar, kollarını yapalım tam. Burnu havuç, gözler kömür, şapkası var, ne güzel görünür. Hey kardan adam sen ne tatlısın, kışın neşesi bizle varsın. Eller üşür, yanak kızarır, senle oynamak içimizi ısıtır. Bir top kar, iki top kar, kollarını yapalım tam. Burnu havuç, gözler kömür, şapkası var, ne güzel görünür. Hey kardan adam sen ne tatlısın, kışın neşesi bizle varsın. Eller üşür, yanak kızarır, senle oynamak içimizi ısıtır.
Hey kardan adam, sen ne tatlısın, kışın neşesi bizle varsın. Eller üşür, yanak kızarır, senle oynamak içimizi ısıtır. Hey kardan adam, sen ne tatlısın, kışın neşesi bizle varsın. Eller üşür, yanak kızarır, senle oynamak içimizi ısıtır.
Kar Prensesi ve Yılbaşı Ağacı Masalı. Bir zamanlar ışıl ışıl ve neşeli olan Kış Diyarı kasabası bu yıl hiç olmadığı kadar sessizdi. Çünkü büyülü yılbaşı ağacı bu yıl hiç büyümemişti. Kasaba halkı umutlarını kaybetmiş ve derin bir mutsuzluğa kapılmıştı. Kar Prensesi kasabanın hüzün dolu halini izlerken içinden bir karar verdi. Kasabanın eski neşesine dönmesi için bir şeyler yapmalıyım, dedi ve büyülü tohumları bulmak için yola çıktı. Her adımı onu daha da derinlere, büyülü ormanın kalbine doğru götürüyordu. Prenses yürüdü, yürüdü ancak aradığı tohumları bir türlü bulamadı. Yorgun ve çaresiz hissettiği bir anda yönünü kaybettiğini ve belki de geri dönmesi gerektiğini düşündü. Tam o sırada gökyüzüne baktı. Bir grup kuş belirli bir yöne doğru uçuyordu. Prenses içindeki umudu yeniden hissederek kuşları takip etmeye başladı. Sonunda ormanın en derin yerine ulaştı. Karşısında dev bir buz ejderhası belirdi. Ejderha güçlü bir sesle kükredi. Kar Prensesi yumuşak ve nazik bir sesle konuşmaya başladı. Benim kasabamın bu tohumlara ihtiyacı var. Tüm kasaba neşesini kaybetti, çocuklar da dahil. Lütfen yardım et. Ejderha, prensesin gözlerindeki içtenliği ve sevgiyi hissetti. Bir an duraksadı ve yavrularına baktı. Küçük ejderhalar masum gözlerle prensese bakıp gülümsüyordu. Bu manzara ejderhanın kalbini yumuşattı ve tohumları prensese uzattı. Kar Prensesi tohumlarla birlikte kasabasına geri döndü. Tohumları kasabanın meydanına ekti ve beklemeye başladı. Bir anda büyülü yılbaşı ağacı topraktan yükselmeye başladı. Ağaç gökyüzüne doğru uzanırken renkli ışıklarla parladı. Çocuklar kahkahalarla oynamaya başladı. Kasaba halkı mutluluk içinde şarkılar söyleyerek kutlama yaptı. Kar Prensesi gülümsedi. Kasabanın kaybolan neşesi geri gelmişti. Şimdi bu maceranın şarkısını dinlemeye hazır mısın?
Bir zamanlar karlar altında bir kasaba hüzünle doluydu. Kar prensesi çıktı yola, umutları yeniden buldu. Tohumları ekti, ışıklar yükseldi, ağaç büyüdü, herkes güldü, neşe geri geldi. Yılbaşı coşkusu, hadi hep birlikte, mutlu bir son bu.
Tohumları ekti, ışıklar yükseldi, ağaç büyüdü, herkes güldü, neşe geri geldi, yılbaşı coşkusu, hadi hep birlikte, mutlu bir son bu. Tohumları ekti, ışıklar yükseldi, ağaç büyüdü, herkes güldü, neşe geri geldi, yılbaşı coşkusu, hadi hep birlikte, mutlu bir son bu. Tohumları ekti, ışıklar yükseldi, ağaç büyüdü, herkes güldü, neşe geri geldi, yılbaşı coşkusu, hadi hep birlikte, mutlu bir son bu. Tohumları ekti, ışıklar yükseldi, ağaç büyüdü, herkes güldü, neşe geri geldi, yılbaşı coşkusu, hadi hep birlikte, mutlu bir son bu. Tohumları ekti, ışıklar yükseldi, ağaç büyüdü, herkes güldü, neşe geri geldi, yılbaşı coşkusu, hadi hep birlikte, mutlu bir son bu. Tohumları ekti, ışıklar yükseldi, ağaç büyüdü, herkes güldü, neşe geri gel.
Zeynep ve Aydede'nin Doğayı Kurtarma Macerası Masalı. Bir zamanlar Zeynep'le birlikte mutlu ve huzurlu insanların yaşadığı Aydede'nin ışığıyla parıldayan Şekerçiçeği kasabasının her köşesi geceleri adeta bir masal diyarına dönüşürdü. Gökyüzü bir yansıma gibi parlak mavi bir zemin üzerinde pırıl pırıl parlayan yıldızlarla süslüydü. Kasaba geceyle bir bütün olmuştu. Sanki her şey kendi huzurunda uyuyordu. Ancak o gece bir şeyler farklıydı. Aydede'nin ışığı solmuş, gökyüzü kararmıştı. Yıldızlar solgun bir şekilde parlıyordu. Zeynep pencereye yaklaşarak teleskopuyla gökyüzüne baktı ve fısıldadı. Aydede, ne oldu sana? Işığın neden bu kadar solgun? Aydede'nin sesi yumuşak ama üzgün bir melodi gibi yankılandı. Doğa zarar görüyor Zeynep. İnsanlar çöplerini ormana atıyor. Bu yüzden ışığım zayıfladı. Eğer bir şey yapmazsak dünya daha da karanlık bir yer olacak. Zeynep kararlı bir şekilde yanıtladı.
Merak etme Ay dede, ormanı temizleyeceğim ve ışığını geri getireceğim. Ay dede hafifçe gülümsedi. Teşekkür ederim Zeynep. Eğer sen başlarsan belki diğerleri de seni takip eder. Zeynep geceyi uyandırmak için kasabadan çıkmaya karar verdi. Hemen yola koyuldu. Elinde bir fener tutarak ormanın derinliklerine doğru adım attı. Kasabanın evleri geride kalırken her şey sanki daha sessizleşti. Ağaçlarla dolu ormanın derinliklerine girdiğinde Zeynep'in gözleri bir zamanlar yemyeşil olan ormanın çirkin halini gördü. Toprağın üstü artık plastik şişeler, kırık camlar, kağıt parçaları ve poşetlerle dolmuştu. Çiçekler sağlıklı ve renkli yaprakları yerine sararmış ve solmuştu. Ağaçların altındaki toprak zorlukla nefes alır gibi görünüyordu. Çürümüş yapraklar ve pis kokular havada asılıydı. Her adımda Zeynep'in kalbi ağırlaşıyor. Bu kirli manzara ona doğanın yaşadığı acıyı hissettiriyordu. Bu orman eskiden ne kadar güzeldi, dedi kendi kendine. Yeniden o eski haline dönecek. Zeynep hemen işe koyuldu. Çöpleri toplamaya başladı. Plastik şişeleri, kağıtları ve kırık camları dikkatlice topladı. Her adımda ormanın temizlenmeye başladığını hissediyordu. Zeynep yorulsa da her defasında Aydede'yi düşünerek cesaret buluyordu. Aydede, sana söz verdim, seni tekrar parlatacağım diyerek çalışmaya devam etti. Çalışmalarını tamamladıktan sonra Zeynep yorgun ama mutlu bir şekilde eve döndü. Ormanın tabanı artık tertemizdi. Çiçekler yeniden açmış, rengarenk yapraklarıyla ormanı bir renk cümbüşüne çevirmişti. O gece Zeynep yatağına gitmeden önce pencerenin önünde durup gökyüzüne baktı. Gökyüzü yıldızların göz kırpışlarıyla dolmuştu ve Aydede'nin ışığı yalnızca kasabayı değil, Zeynep'in içini de sıcacık bir huzurla aydınlatıyordu. Ay ışığı Şekerçiçeği kasabasının sokaklarına süzülen gümüş bir nehir gibi akıyordu. Zeynep gökyüzündeki bu muhteşem görüntüye hayranlıkla baktı. Aydede'nin gülümsemesi ona bir teşekkür gibi görünüyordu. Sanki tüm gece boyunca yıldızlarla birlikte Zeynep'in başarısını kutluyordu. Aydede yumuşak ve neşeli bir sesle konuştu. Teşekkür ederim Zeynep. Senin çabaların sayesinde ışığım geri geldi. Artık tüm kasabaya yeniden umut verebileceğim. Zeynep mutlulukla cevap verdi. Doğayı temizlemek çok güzeldi Aydede. Umarım herkes doğayı korumak için bir şeyler yapar. Kasaba yeniden bir masal diyarına dönüşmüştü. Zeynep yatağına uzandı ve içinden şu düşünceler geçti. Doğayı korumak ne kadar güzel bir şey. Umarım çok daha fazla yardım edebilirim. Bu güzel düşüncelerle gözlerini kapattı ve huzur içinde uykuya daldı. Şimdi bu maceranın şarkısını dinlemeye hazır mısın?
Ayakları pat pat yere vur, dans et koş, eğlen dur. Ay dede top gibi gökyüzünde hop gibi. Eller yukarı hop hop, bu ritim tam bize göre.
Ay dede nerede? Yukarıda, parlar durur yıldızlarda. Ayakları pat pat yere vur, dans et, koş, eğlen dur. Ay dede top gibi gökyüzünde hop gibi. Eller yukarı hop hop, bu ritim tam bize göre. Parlar durur yıldızlarda. Ay dede top top gibi. Dans et, koş, eğlen dur. Ay dede top gibi, gökyüzünde hop gibi. Eller yukarı hop hop. Bu ritim tam bize göre.